Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Melon Playground Dünya Savaşı'na devam ediyoruz. Melon Dünya Savaşı. Hmm. Bayağı uzun zamandır çekmedim çünkü yapacak bir şey buluyordum. Siz de bu arada fikirleriniz varsa onları açıklayabilirsiniz. Yapmamı istediğiniz. Şimdi bugün ne yapacağız? Tank savaşı yapacağız. Evet. Tank, tank savaşı hemen. Be Bugatti'ye bak be. Şu be. Çok iyi. Neyse sil. Aa, ben videoyu durdurmamışım ya da açmışım. Evet arkadaşlar, bu turda kazanan taraf melonlar olacak. Yani şu P Z, şu tank konların, bu da konların, bu tank avcısı, tank savar melonların, şu büyük tank da melonların. Neden bu diğer tanklarda melonlar var dersiniz? Bunlar ülkesine ihanet eden melonlar. Evet. Biraz kötü melonlar yani. Savaş başlıyor. Ya bunları sıktıkları işlemez. Hemen şu tankı yok edin. Yoksa öndeki tankı saldıracak. O ne arkada? Şu tankı yok edin. Çabuk çabuk. Güzel ateşleyin. Toptan ateşleyin. Evet. Füzeler çok güzel gidiyor. Şu tankı hemen silelim. Yoksa ya, ya, yangın başka tanklara bulaşır. Hop. Şöyle şu parçaları da silelim. Yani hala video çalışıyor. Onun hakkında hiçbir videom fikrim yok. Neyse. Aa, yandaki öndeki melonları. Ay. İhanetçi melonlar. İhanetçiler de ülkesine ihanet edenler. Çabuk saldırın. Aa, gel lan buraya. Saldıracağım. Allah, ne oluyor? Şöyle. Hop. Ben bunun zırhını parçalayayım. Evet arkadaşlar, zırhım burası böyle oldu. Bayağı bir vurduk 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 vurduk. Bu kadar oldu. Bu da hala sıkıyor. Allah, bunun da zırhı parçalanmış. Öndeki melon tankı gitti. Evet, gitti artık. Neyse bari bombaları sıksın da bu tank patlasın. Hadi dur lan, sıkma sıkma. Kazanırlar.
Tankın parçalarını alırlar. Tamam. Kazanırlarsa şu tank parçalarını alırlar. Kendi tanklarını tamir eder. Evet, devam ediyoruz. Bunu durduralım. Burası delindi. İşin. Hop şöyle. Tamamdır. Bu tank da yok edildi. Bu A bölgesini melonlar ele geçirdi. Sıradaki bölgeyi kimler ele geçirecek? İzleyin ve görün. Evet, bu sefer böyle bir korn tankına karşı böyle bir melon tankı. Siz hangisi kazanacak? Bu arada arkadaşlar siz hangi tarafı tutuyorsunuz? Kornları mı, melonları mı? Kornlar tek kişi diye şey yapmayın. Sonraki ileriki bölümlerde başka kişiler de gelecek. Evet, spoiler oldu. Neyse. Sıkın şunlara, sıkın sıkın sıkın. Silah parçalandı. Ne biçim silah? Sağ. Şöyle tank tekrar çıktı. Evet, evet. Ya şu ışıklar yakmasın ya. Işıklar hiç sevmiyorum. Gece değil. Bir de kasıyor. Oyun biraz ışık olunca galiba. Evet bak bu böyle. Yok, ışıkla alakalı değilmiş. Neyse şu korn tankına nişan aldıralım. Şakacıktan sıktı artık. Mermisi yok. Bir de buldum tek korn tankı galiba. Yani bayağı tank buldum. Hepsinde melonlar var. Neden melon koyun? Biraz da korn koyun arkadaş. Böyle kornun şurada patlama şeysi olan topu da füze olan tank istiyorum. Bu oyunda galiba Türk yapımcı bir şey yok ya. Bir de ücretsiz. Kendi elimle tankın şeysini parçaladım. Evet. Çok başarılıyım. Tank yanıyor. Hemen durdur. Oğlum bu tank bu tank da kötü oldu lan. Kendine sıkmaya başladım. Şuraya. Neyse bu tank yanar yanar. Ha durun. Bu tankın bir tane daha silahı var. Onu da göstereyim böyle. Düşmanın üzerine böyle şey hızlıca gidiyor. Ama bu tank hızı var. Olmasın. Olsun. Çalışsana. Bir de biz çalıştık. Ya. Ya çalış çalış. Ben çalıştırıp geliyorum. Ya da çalıştırmıyorum ya. Tankın e, yakıtı bitmiş olsun. Bu tankın da tekerleri çıktı. Tekerleri kendi kendine saldırıyor. Bu tank bir yandan yanıyor. Şöyle patlatalım artık. Yandın gittin sen. Tamam. B bölgesinin B bölgesini korner kazanacaktı. Dur füze atsınlar. Öyle kazanmış sayalım. Evet. Çok yenilikçiyim arkadaş. Neden acaba? Füzemiz neredeydi bizim? Tamam. Şöyle.
Bu tam arkadan buf. Artık tank patlar herhalde. Evet. Bir de korner buraya asker o göndermiş. Evet. Asker gönderdi. Tank savaşında asker gönderiyorlar. Evet. B bölgesi artık. Korner'ın. Evet. Şimdi A, C bölgesi. Evet arkadaşlar, C bölgesindeyiz. Bunlar her iki ülkenin de son kalan tanklar. Bunun o gördüğünüz iki tank me yok kornarın. Burayı da melon kazanacak. Bu da evet melonların. Çok adil bir savaş arkadaşlar. Radde'ye karşı şey bir tane şöyle tank altmış sekiz bir şey. Bir de T on dört Armata. Evet, çok adiliz hocam. Şöyle biraz sıkak. Hiçbir hasarı vermeyecek. Allah mermilere gitti direkt ya. Şunun şurası patlasaydı var ya bu içi patlardı. Neyse. Şöyle bunu füzelerini çalıştıralım. Gönderelim. Gönderelim füzeleri. Senin de hemen şeysini çalıştıralım. Eh. Yani çok da hasar vermiyor. Şöyle direkt buraya sıkıntı. Bu arada arkadaşlar bunlar şey son kalan tanklar. Yani bu savaşı kazanan direkt tüm savaşları bölgelerini almış oluyor. Aslında aklımda bir fikir var ya. Ben bunlara bir hayali bir harita çizeyim kağıda. İşte oradan fethedilecek yerleri falan göstereceğim. Güzel fikir. Ama videoya başladık. Sık şu tanka. Evet arkadaşlar ben bayağı sıkıp. Evet arkadaşlar yanlışlıkla şuna sıktık. Neyse. Bu da boş yere mermi gönderiyor. Ben hemen, evet arkadaşlar patladı patladı. Kırdık. Burayı kesinlikle bu arada patlattım. Kesinlikle elimle yapmadım. yüzde yüz doğrudur. Sık sık sık. Hadi bomba gönder. Ya hocam. Bin raddeyi de nereden sor buldum. Ee, orada biraz karıştırıcı. Zil çaldı. Ben hemen kapıyı açayım. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Kapıyı açtım. Ya bomba başa gitti. Bak şu bombayı şuraya gönder. Neyse ben yapayım göndereyim. Gel tam kafadan. Evet bomba kesinlikle yüzde yüz kendisi gitmiştir. Evet bu çok adil bir video ya. Neden bu kadar adil ben anlamıyorum. Hemen evet. Bu tankta bunun yangını yüzünden böyle patlasın. Evet çok adil bir video arkadaşlar. Neden bu kadar adil? Neyse video bu <laughs> kadardı. En sonki savaş çok adil oldu. Görüşürüz. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.